Evet Emin. Tabii tabii çatıya başladık. Ee, bak şimdi kapatmam lazım çünkü elime yapıştırıcı bulaştı. Ararım ben seni sonra. Evet tamam hadi.
Haluk abi hoş geldin.
Hoş gördük. Ne oldu? Kırmızı başlıklı kızdan haber var mı? Yani istifa etmeyi kafaya koymuş mu?
Yok Haluk abi. Yani istifa edeceğim deyip duruyor ama biz hani o yerine adam bakma planımızı devreye soktuk. Yakında vazgeçer istifadan bak burada C V'ler.
Emin misin?
Yani abi.
İyi tamam. Göreceğiz.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Merhaba kırmızı başlıklı kız. Ee, ee, ya ne soracağım sana? Ee, sen bu istifa konusunda ciddi misin?
Çok ciddiyim. İstifa edeceğim. Yeter ki Tolga mutlu olsun.
<clears throat> Ee, Haluk Bey, e, biz İrem Hanım'ın yerine gelecek olan yani olabilecek olan adayları belirledik. İsterseniz siz de bir bakın bunlara.
Ee, bakayım ben de bir.
Buyurun, buyurun.
Ee, yani tabii kimse İrem'in yerini tutmaz ama o kararını vermiş, yapacak bir şey yok. Artık bakalım. Ha güzel bunlar da bayağı olabilir yani. Evet evet. E, tamam bakacağız. Bu arada senin kararın kesin mi yani?
Kesin kesin.
Ha. Ee, e o zaman çağır gelsinler bakalım.
Çağıralım mı Haluk abi?
Tabii çağır.
Tamam başlayalım. Ee, birkaçını belirlemiştik onlardan.
Al.
Eh, ben,
Sırayla gelsin.
ben organize edeceğim abi. İrem, ya bak insanları aramaya başlıyorum artık.
Hı.
İstiyorsan dön artık şu kararından ya.
Tolgacığım benim kararım kesin. Lütfen ısrar etme bana. Gideceğim ben.
Ya İrem sen işini çok seven bir insansın. Niye istifanı geri almıyorsun?
Tolgacığım işimi seviyorum evet ama seni de seviyorum. Dolayısıyla kendine zarar vermeni istemiyorum. Hem de benim yüzümden.
Ya canım benim, o yanlış bir teşhisti. Niye inanmıyorsun bana sen?
Tolgacığım hiçbir uzman laf olsun diye böyle bir cümle kurmaz. Lütfen yükselme, sinirlerine hakim ol. Rica ederim.
Ya sinirlerime hakimim de yani diyorum ya yani teşhis edemedi kadın beni. Sen benim kendime zarar verdiğimi gördün mü hiç?
Yok görmedim ama ben her şeyin farkındayım. Sen de bir yıpranma seziyorum. Boş ver ben gideyim sen de mutlu ol.
Nereye ya? Ha imzayı.
İmza için.
Ne oldu uşağım, plan tutmadı mı?
Vallahi hiçbir işe yaramadı İsmail Bey. İstifasını geri almıyor İrem.
İyi, çok güzel. O zaman çağır Nalan Hanım'ı da bir an önce gelsin uşağım.
Ya Nalan falan diye biri yok İsmail Bey. Onların hepsi düzmece.
Nasıl?
Ya İsmail Bey biz uydurduk ki onları istifasını geri alsın diye.
Ulan ne diyorsun uşağım?
Ya ne diyorum ya? Konuştuğumuzu unuttunuz ya.
Hayallerimi yıktın, hayallerimi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.